Çam ve Sakura Şehir Hastanesi'ne ulaşımı büyük ölçüde kolaylaştıran Başakşehir Kayaşehir metro hattının açılışı Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın katılımıyla gerçekleşti. Açılış töreninde konuşan Cumhurbaşkanı Erdoğan, yeni metro hattıyla Metrokent İstanbul Havalimanı arasının yirmi dört dakika, Hastane Bakırköy arasının yirmi üç dakikada gidilebileceğini belirtti. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın açıklamalarından satır başları şu şekilde.
Gece gündüz demeden çalışarak yirmi dört ay içinde metro hattını açılışa hazır hale getirdik. Hattımızın test ve devreye alma işlerini de başarıyla tamamladık. Bugün de sizlerin hizmetine vermenin gururunu yaşıyoruz. Biraz sonra beraber bineceğiz. Metro istasyonlarımızın tasarımını özgün bir anlayışla gerçekleştirdik. İstanbul'umuza sadece bir ulaşım altyapısı değil, aynı zamanda sembol mekanlarda kazandırmak istedik. Çam ve Sakura Şehir Hastanesi istasyonunda Çam ve Sakura ile birlikte tüm şehir hastanelerimizi tanıtan özel atrium inşa ettik. Kayaşehir istasyonumuzda ışıklarıyla, ahşap görünümü veren kaplamasıyla yer altında bekleyen yolculara sıcak bir atmosfer sunduk. Estetik özellikleri yanında metro hattımızla bölgenin önemli bir ihtiyacını da gideriyoruz. Kent merkezi ile Çam ve Sakura Şehir Hastanesi arasında artık ulaşım daha hızlı, ekonomik ve güvenli olacaktır. Biliyorsunuz Çam ve Sakura Şehir Hastanesi açılacağı zaman oranın yolunu da asıl sorumlusu yapmadığı için, yani büyükşehir yapmadığı için biz inşa etmiştik. Bu metro hattımızı diğer toplu taşıma modlarıyla entegre ederek İstanbul Havalimanı dahil birçok yere kolayca ulaşılabilmesini sağladık. Artık beklemek, trafikte vakit kaybetmek zorunda kalmayacaksınız. Başakşehir, size bu yakışır da onun için.